Arkadaşlar evet abi, bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte. Yani dün yayın açtım ama yayın çöp oldu maalesef. Bugün sizlerle birlikte oyun kurma imparatorluğu, yani Atari kuracağız bugün. Biraz neyse. Şimdi bir tane daha oyunum var benim. Gruba katılırsak sarı bir oyun veriyordu ama ben katılmadım. Aslında diğer hesabıma katıldım ama yeni bir hesap açtım. Eski hesaplardan kullanıyoruz işte. Neyse ben çok uzatmadan ilk önce kodları yazayım. Kodları bu arada ben videonun yanına yazmayacağım. Ben de bakarak yazın işte. Kodlar ama nereye yazılıyor? Ha burada, tamam. Ben buraya zaten kopyaladım kodları ama buradan bakarak yazabiliriz. Buraya ben böyle şunu. Release yazdık ve bize biraz para verdi. Erk. Bu da para verdi. Tweet. Bu da para verdi. Hepsi para veriyor. Bu ne ya? Mirrors. Bu birazcık daha fazla para verdi. Update. 100 lira verdi. 100 lira. Ne verdi anlamadım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne lan? Bunu mu dövmeyeceğiz? Aymış ha. Bu aymış. Bir tane elmasın var mı sen? Sen elmasın ya, sen eziksin o zaman. Ben ondan daha eziyim. Ezik diyorum da adama, ben daha eziyim. Pro vermiyor ya. Bir de gorilin yerine koymuşlar ya. Bu kim bu? Adam 3 saat oynamış, manyak. 3 saat ne? Ben 8 dakika oynamışım. Ben videonun kaydı 7 dakika. Ama ben onu 10 dakikaya götüreceğim, yani editleyeceğim. İnşallah yarın akşam da bu akşam 11'de atacağım. Sen ne yapmışsın lan? Sen bu ne? Bu ne oğlum? Bu da altın makineden koymuş. Ama çok değil. Ay. Beni götür lan arcade'ime. Bakayım ne olmuş benim arcade'im. Çok az para veriyorlar ya. Şu 100 iyi para veriyor. Diğerleri hiç iyi para vermiyor. Altın çok iyi para veriyor bir de. 100 ama bayağı iyi para veriyor. 100'den birazcık daha almam lazım benim. O zaman müşteri asmak o kadar da mantıklı değilmiş. Değil mi? Paraya toplamış mısın? Toplamamışsın, 70 lira birikmiş. Bu da diyor Rusya'yı topluyor ya. Rusya'yı. Rusya box makinesi.
Ama para 444. 486. Şimdi ben git. Temalar oluşturma. Tema ne oluyor lan? Bu ne? Bu. Oo, bak bu şu. Oha. Ben bunu almam. Oo, 3 milyar mı? Saygılar abi. Oğlum 3 milyar ne? Dur lan, güçlendirmeler bak. 100 milyar. Bence 100 milyar biraz fazla olmamış mı? Değerlendirmeler. Ya benim dükkanım sıfır. Yok. Yani bitki almamızı istiyordu, boşver. Ha, dükkan rengi ne olsun? Dükkanın rengi çok mavi olacak. Kardeşim bizim rengimiz mavi. Bizim normal rengimiz ama koyu mavi. Evet, tamam. Bunda mavi. Bu da mavi. Ama biraz garip mavi. Ben mavinin bir tonunu da değiştirdik ama işte öyle de olmaz. Bu arada şu anda kayıt 15 dakika, videoda 20 dakika. Pardon, video değil. Oyunda oynadığım sürede 20 dakika. Toplamış. Ben bir tane daha gökkuşağı yapma. Gökkuşağını buradan yapıp buradan yapabiliyorsun 2500 lira. Elmas lan. Elmas da varmış. Elmastan sonra boşluk. 250 bin, oha. Birleştirdi, hepsini birleştirdi yaptım. Hiçbirini yapmayacağım yoksa altın makinelere gidiyor, rainbow oluyor. Bak çok iyi para ve getirmişler bana. Ben bu arada internet gidince ben çok sinir oluyorum ya. Çok güzel. Güzel, 70'te buradan. Tamam. Ben de iki tane, evet iki tane şey yapabiliyoruz. Rainbow. Başladı. Harbi iyi para geldi he.
Ha tamam, çalışan verdi, güzel. Ya bugün benim hedefim tüm şeyi hani şurada şey var diye. Tüm yeri altınla kaplamak. Ondan sonra onları satacağım. Satmayacağım tabii ki de. Çıkartacağım. Gideceğim oraya şey koyacağım. Rainbow koyacağım. Daha iyi olacak. Bence öyle olacak. 1, 2, 3 tamam. Bundan sonra video bitecek zaten. Zaten koyu 25 dakika oldu ama ben onu 6 ya da 5 dakika ya da 10 dakikaya çevireceğim. 10 biraz zor. 6 ya da 7 daha kolay. Ama elimden geldiği kadarıyla bir 8 dakika yapmayı planlıyorum. Ya da 10 dakika. Bilmiyorum. Ama 4 1 dakika olmaz ama. Ya 6 ya 5. Ya da 10 dakika. 10 dakika yani bilmiyorum. Bak ya bugün 11'de yayınlanacak. İnşallah bir bokluk olmazsa. Bu arada şu anda para yetiyor ha. Şu anda 3 tane koyabiliyorum. Ama şu paraları toplayalım, ondan sonra gidip koyarız. Çünkü ben para toplayan eleman çok yavaş. Ya ben eleman alayım biraz ya. Eleman. Tamam. Para toplayan eleman aldım. Tamirciye gerek yok zaten. Tamirci bizim eleman yapıyor. Osurmuşlar ya hayvanlar. Allah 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 Allah. Gitmiş ve güzel. Hüso'yu da al. Lan çekin o.